Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba.
Ben önce ben ne?
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz Hifacığım. Göster kendini bakalım. <laughs> Abin ne oldu?
Abi
Abin gene bir derece aldı arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ne yapalım? Paşam, hediyelerini açalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın.
Taha Konya'nın...
ben
Ha sen de mi diyeceğim? Bir dakika arkadaşlar. Hifa diyecekmiş anneciğim. Bir izin verelim. Söyle bakalım.
diye.
Ha. <laughs> Abone olun de.
Ama abone
Ha, like atın. Şu.
diye.
Aferin kızıma. Like atın arkadaşlar. Evet. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Genç Komek.
Genç Komek. Evet arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize merhaba.
Merhaba de.
Utandım.
<laughs> Utandı. Evet arkadaşlar. Genç Komek.
Konya Büyükşehir Belediye'mizden Genç Komek'ten ikinci oldum resim yarışmasında.
Evet arkadaşlar bu sefer Taha birinciliği değil nedense ikinciliği istemişti.
Evet.
<laughs> İkinci olayım, ikinci olayım demişti. Neden olduğunu söyler misin mi bana anneciğim? Neden ikinci olmak istedin bu sefer?
En istediğim şey kablosuz kulaklığım var. Akıllı saatim de var. Ama VR gözlüğüm yoktu. O yüzden ikinci olmak istiyordum.
Evet arkadaşlar <laughs> maalesef birinciye akıllı saat verdiler. Önceden de Bluetooth kulaklık vardı. Ama Taha diyordu ki benim hepsi var, ikisi de var ama VR gözlüğüm yok. İnşallah <laughs> ikinci olur ve alırım diyordu.
<laughs> Evet.
Şansına, duasına mı bilmiyorum ama bu sefer Konya birincilik değil ama Konya ikinciliği oldu arkadaşlar. Resmini de göstereceğiz size birazdan. Çok güzel yaptı anneciğim. Tebrik ediyorum. Uzaktan eğitimden tek Taha vardı. Herkes bir yerlerden gelmişti. Ama sen sadece hep evet hep başka yerlerden geldi ama bir yerlerden sen uzaktan eğitimden ilk sen oldun.
Karaca, Ömer abi, Selçuklu, Cihanbeyli.
Ve tek sen vardın orada. Resim yarışmasında ikinci oldu arkadaşlar. Hediyelerimizi açalım mı? Ben de merak ediyorum. O neydi?
VR gözlüğü.
Evet, Taha'nın istediği VR gözlük arkadaşlar.
Alkış.
Alkış yapıyoruz burada. Evet, bir bakalım neymiş. Dur bakalım.
Beni dövecek anne.
Şöyle VR
Bir
Ama beni
gözlüğü.
gösterelim.
dövecek.
Senin gözlük mü? Genç Komek arkadaşlar. Şöyle bakalım ne yazıyormuş.
Ama beni dövecek.
Sanal gerçeklik gözlüğü. Çok istiyordu Taha. Bakalım nasıl bir şeymiş.
Anne ben de istiyorum.
Böyle.
Gözlük istiyordu Taha. Bu güneş gözlük değil Hifa Kuş.
Açılmıyor.
Açılmıyor. Bak şöyle yapacağım, dur. Şunu şöyle yap. Tut bakayım. Benimle beraber yardımcı ol. Dur. Evet.
Hop. Evet arkadaşlar,
Burada markasını yapmışlar.
Ama
Bakalım bir.
sürprizimiz bir kutuydu. Kutumu odama saklayacağım. Ödül kutuymuş.
Evet. Neymiş anneciğim? Dur biz de okuyalım.
VR gözlüğü.
Evet bakalım, güzel bir şeye benziyor anneciğim, değil mi? Şöyle bir gösterelim VR gözlüğünü. Evet. Aç bakalım nasıl açılıyormuş, nereden açılıyormuş? O da aşağıdan mıymış?
Ama beni görecek.
Evet, senin gözlük. Şimdi şuradan çıkartalım. Ah, anneciğim şey oldu, neydi? Bir tane kutu içinde kutu oldu arkadaşlar.
Kutu.
Şimdi bunu çıkardık.
Evet.
Bakın şöyle size <laughs> gösterelim.
Bir kutu.
Ama beni görecek.
Bir kutu çıktı.
İki.
Bir kutu ifade gösterelim. İkinci. Matruşka gibi arkadaşlar, kutu içinden kutu çıkıyor.
Evet, bu da son kutu arkadaşlar.
Bir bakalım. Dadan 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 dadan. İstediği gibi mi? İstediği gibi mi?
Of, gözlüğe bak.
Bakalım.
Jelatinini çekelim. Yaklaş anne.
Çıkarma, jelatinini çıkarma. Sonra bakalım, inceleyelim. Ne yapacağımıza karar verelim.
Ama çıkarmak istiyorum.
Ondan sonra paşa.
Bak gördün bak.
Bir göster bana bakayım.
Bak.
Gözlüğüm.
Arkadaşlar çok istiyordu.
Gördün abi dedi.
Anneciğim bu da Bluetooth'lu mu ki? Burada da jelatini var.
Herhalde. Bu ne ya? Böyle bir şey geldi.
Telefonu koyacağız. O temizleme bezi.
He.
Tamam mı? Camların temizleme bezi.
Dur başarı.
O neymiş? O da bezmiş. Bakalım.
Burada da var.
Biri ıslak bez, biri kuru bez.
Burada da jelatini varmış.
Bak gördün
Biz takalım.
Hepsinde jelatini var.
anne.
Tak bakalım.
Ama abi dedi sana.
Karanlık.
Karanlık. Çünkü telefon koyacağız oraya.
Ben
Bakar mısınız?
istiyorum.
Hifa da istiyormuş. Birazdan göstereceğiz Hifa koş.
Şu aradan hafif görebiliyorum. Şuradan. Bile bile.
Oraya telefon koyduğumuz zaman hiçbir şey görmeyeceksin ve istediğin şeyleri izleyebileceksin.
Evet.
Diğerini merak ediyorum. Diğeri çok ağırdı anneciğim. Bakalım mı bir? İstersen onu kutusuna koy.
Şöyle koy.
Hadi.
Dur Hifa'ya bir şöyle tut anneciğim. Çok takmak istiyor ya. Sana zahmet. Heh. Hadi abiş taksın sana bir.
Aa, güzel mi?
Hoppa. Şimdi birazdan ben size takacağım, göstereceğim. Tamam mı Hifa? Anlaştık mı? Hadi bakalım. Diğer kutumuzu açıyoruz.
Şöyle birincilik madalyamız üstümüzden.
Madalyanı, evet anneciğim. Birincilik. Ta birinciliğe alıştığı için birincilik diyor. İkincilik madalyası arkadaşlar.
Ay.
Şöyle size gösterelim.
Ve şimdi de
Dıdın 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 dıdın.
bu ne la?
Çok ağır. Bakalım ne çıkacak. Taha bir iki şey söyledi ama resim mi? Başka bir şey mi?
Bak dedi yapacağım.
Resim aletleri.
Bak beni görecek.
Taha fincan takımı çıkıyormuş.
Deliriyorum.
<laughs> Bir bakalım. Dur. Bakalım bir ne varmış. Anneciğim ahşap bir şey biliyor musun? Bu Anatoya ne biliyor musun? Senin şu şey vardı ya. At boyamıştık ya.
At.
Onun markasından. Dur bakalım, merak ediyorum ne çıkacak. Bence onunla alakalı bir şey çıkacak. Dur yırtma. Buradan bir yerden çıkacaktır illaki. Dur bulalım.
Baba, gidiyorum bak.
Heh. Dur bakayım. Arkadaşlar ben Taha'ya bir yerini bulduk.
Dur.
Evet.
Bir bakalım, bir bakalım.
Ahşap boyama.
Çok ağır anneciğim. Ağır olan neydi ki acaba? Bu çerçeveymiş.
Bir tane daha bir kutu var.
Anne beni duydu.
Bu ne?
Boyalar var arkadaşlar.
Böyle. Böyle anne.
Taha bu
Böyle
Silgi.
<laughs> kalem.
anne.
Şöyle.
Kalemler var arkadaşlar. Şöyle size gösterelim.
Bir de şöyle kalem var.
Ta bundan vardı herhalde Uno'dan senin, değil mi?
Böyle baba.
Evet.
Uçlu kalem.
Böyle bir tane baba.
O nasıl bir kalemmiş? Bakalım. Burada var ya, tohum var anneciğim.
Beni yeme.
Aa.
Senin kalem mi? Boya kalemleri var.
Bir de defter var.
Bir de ajanda varmış. Bu neymiş biliyor musun?
Ya.
Neymiş? Termos.
Gelmiyor.
Plastik çelik.
Plastik termos.
Anne beni.
Neyse bu önemli değil.
Taha çok, Hifa çok beğendi ama biraz önce biliyor musun? O ne biliyor musun? Kahve.
Evet.
Kahve için herhalde ama istediğin zaman her şeyi içebilirsin.
Bizim için bizde olan.
Senin küçük inceden vardı ya, onun gibiymiş. Arkadaşlar şöyle size gösterelim.
Neden?
Boyama değil ama çerçeveymiş. Resim çerçevesi.
Beni orada.
Bu arada teşekkür ediyoruz Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay Bey'e.
Odama böyle koyacağım.
Niçin?
Evet, fotoğrafını koyup içerisine koyabilirsin değil mi anneciğim?
Anne beni burada.
Ama benim tabii ki de.
Hifa boyaları çıkartıyor şimdi. Aa, bakabilir miyim boyalarına? Çok güzel resimler yapın ona, tamam mı?
Ben yapacağım.
Bak şimdi şuraya biraz çizelim.
Masayı doldurduk.
Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim.
Masayı doldurduk gene arkadaşlar.
Ben yiyeceğim abi, ben yiyeceğim.
Törenden yeni geldik arkadaşlar bu arada. Ben çizeceğim, ben çizeceğim diyen bir hifa kuş var.
Ben yiyeceğim.
Ama arabada uyumuştu. Uyuyan kuş bu değilmiş değil mi?
Yiyeceğim.
Evet.
Ağırmış anneciğim, değil mi?
Ağır olan
Ağır olunca ben de dedim ki herhalde kahve fincanı falan. Şöyle de gösterelim. Komek malzemelerimiz de burada arkadaşlar. Bir sürü etkinlik yapıyorlar.
zaten daha hala devam ediyoruz.
Dersi, evet, kursumuz 25'inde bitecek. Bir bakayım. O da çok güzelmiş. Teşekkür ederiz bu arada her şey için.
Anne bunu sana hediye ediyorum.
Bana mı veriyorsun? Teşekkür ederim anneciğim.
Ben ne kullanacağım bunu?
<laughs> Hifa ile ben kahve içiyoruz. Ta kahveci değil. Bir bakalım kalemlerine, çok güzelmiş. Dur bunu boyama, tamam mı? Şimdi bunu boyamaya kalkarsın. Ben sana kağıt vereceğim.
Hemen okuyalım.
Bununla inceleyelim. Ne yapacağımıza karar verelim.
Anne şu benim burada.
Size şöyle gösterelim. Aferin anneciğim. Bu arada hemen resmini getir hadi. Koş. Koş. Resmini getir.
Anne.
Taha'nın resmini gösterelim size arkadaşlar.
Anne dede bak.
Hı? Bunun içinde termos vardı. Termosu çıkardık şimdi anneciğim.
Evet arkadaşlar, özel çantamız var.
Evet. Dım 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 dım. Aç bakalım.
Hazır mısınız?
Hazırız.
1, 2, 3,
Da da dam. Konu neydi? Önce sen bana konuyu söyle.
Hayallerim ve renklerim.
Hayallerim ve renklerim. Arkadaşlar size kısa videolarla da göstereceğiz ama şöyle yansıtalım size.
Anne abi.
Taha bizi çizmiş.
Burada ne oldun?
Robot yapabildim.
Robot yapıyor. Donanımcı, yazılımcı oldu Taha Paşa. Burada oynadıkları karakterleri yapmış. Neymiş burada? Dur bakayım. Ben de unutmuşum neyi yaptın anneciğim.
Burada basket oynuyoruz. Burada Hifa ile ben serbest.
Tenis mi oynuyorsunuz? Hifa Kuş'la. Aa,
Ben de burada Türkiye formamda gol atıyorum.
kale var orada. Evet, bence çok güzel olmuş anneciğim, potanı göstereyim. Ay sen bizi yapmıştın.
Evet.
Arkadaşlar uçan balonda Taha Paşa bizi yapmış. Şöyle de size gösterelim. Burada resim yapıyor, kendini çizmiş. Hayallerim ve renklerim. Anneciğim çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık.
Ne demek?
Bizi de böyle gururlandırıyorsun. Bir yıl içinde 3. derecen. Teşekkür ediyorum ayrıca sana.
Ne demek?
Ama daha çok çalışmalıyız. Daha çok başarılı olmalıyız.
Belki
Anlaştık mı?
belki seneye veya Ekim'de veya Eylül'de Türkiye birinci.
Başka sürprizler de olabilir.
Evet, söylemeyelim onları.
Çak beşlik, aferin sana. Evet arkadaşlar, ne diyelim? Şöyle de resmimizi tekrar şöyle bir çekelim.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.